Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.
Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın Çin ziyaretinin Asya Pasifik'teki yeni dengeleri nasıl etkileyebileceğini ele alan uzmanlar, son 5 yılda Türkiye-Çin ilişkilerinin yönelimi ve gelişimi üzerine yeni bir literatürün belirlendiğini ifade etti. Türkiye-Çin ilişkilerinin çok yönlü gelişiminin Asya-Pasifik uluslararası ekonomi siyasetine ek olarak Kuzey Amerika ve Batı Avrupa temelli batılı uluslararası ilişkileri de etkileyebilecek bir gelişme olacağına vurgu yapıldı. Uluslararası ilişkiler alanında özellikle son 5 yılda Türkiye-Çin ilişkilerinin yönelimi ve gelişimi üzerine yeni bir literatürün belirlendiğini görüyoruz. Söz konusu literatürün gelişiminde her iki ülkenin uluslararası siyasette özellikle Karadeniz, Doğu Akdeniz, Doğu ve Güneydoğu Asya ile Orta Doğu bölgelerindeki gelişmelere bağlı olarak artan önemlerin ötesinde iki ülkenin Batı dünya düzeni ile kısmen eleştirel nitelikli ilişkileri büyük rol oynuyor. Türkiye-Çin ilişkilerinin çok yönlü gelişimi Asya-Pasifik uluslararası ekonomi siyasetine ek olarak Kuzey Amerika ve Batı Avrupa temelli batılı uluslararası ilişkileri de etkileyebilecek bir gelişme olacaktır. Bu etki temelde Türkiye ve Çin'in dış politika davranış kalıplarına bağlı olarak belirginlik kazanacaktır. Her iki ülkede hem Batı hem Doğu'nun normları, kuralları ve kurumları ile birlikte çalışarak bunu dengeli süreçlerle yürütebilir. Her ne kadar Türkiye ve Çin siyasi, ekonomik ve stratejik kabiliyetler anlamında birbirlerinden farklı olsalar da burada belirleyici olan iki ülkenin ilişkilerinin derinleştiğinin Orta Doğu, Güneydoğu Asya ve hatta Avrupa siyasetinde yaratacağı söz konusu etkidir. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın Çin'e gerçekleştirdiği ziyaretin bu akademik, siyasi, ekonomik ve stratejik merakının ivmelendiği bir zamana denk düşmesi manidardır. Ayrıca ziyaretin 25-26 Temmuz 2023 tarihindeki Çin Komünist Partisi Merkez Komite Politbüro üyesi, Dışişleri Merkez Komisyonu Direktörü ve Dışişleri Bakanı Wang Yi'nin Ankara ziyaretine cevaben gerçekleştirilmesi, iki ülkenin dış politika yapıcılarından da benzer bir farkındalık içinde olduklarını göstermesi bakımından dikkat çekicidir. Ziyaretin Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın 2012 yılında Başbakan iken Sincan Uygur Özerk Bölgesi'nde ziyaretinin ardından gerçekleştirilen en üst düzey ziyaret olduğunun da altını çizmek gerekir. Ziyaretin öne çıkarıldığı bir diğer husus da Türkiye ve Çin'in karar alıcılarının ikili ilişkilerin derinleştirilmesinin ve hatta kurumsallaştırmanın yaratacağı etkiyi tahlil etmeleri ve bunu gerçekleştirme çabası içine girmeleridir.